Ne yapıyorsun annem?
İyiyim.
Ne yapıştırıyorsun?
Bay.
Katlı otoparkının levhalarını hazırlıyorsun değil mi? Aras'ın oyuncağı geldi. Katlı otoparkımızı kuruyoruz. Böyle güzel bir katlı otopark. Kardeşiyle birlikte oynamaları için. Abisi hazırlıkları yapıyor. Kısmen katlı otoparkımız da böyle kuruldu.
Bak anne bak. Anne bak. Anne bak.
Bakayım bebeğim, sen ne yapıyorsun? Yardım mı ediyorsun abiye?
Evet.
Aferin kızıma.
Bak anne bak.
Birlikte güzel güzel oyunlar oynayacaksınız. Diğer arabalarınızı da getirirsiniz. Trafik levhalarını da onlarla hep birlikte güzel bir oyun kurarsınız.
Bak. Evet bak.
Anne.
Sen de oynayacak mısın abinle?
Evet.
Anne.
Araba oynamayı seviyor musun?
Evet.
Evet. Hı hı.
Şey anne.
Anne.
Şunu çıkarsana.
Tamam, orayı mı yapıştıracağım?
En alt sırayı yapıştıracağım.
Tamam, bir dakika. Buralardan çekince.
Bak anne bak. Anne bak anne bak.
Çekemedim, orayı sen çıkarır mısın en altı? Evet.
Bak anne bak.
Bakacağım annem, abiye yardım edeyim.
Bak anne bak.
Tamamdır. Şuradan kenarları da çıkart.
Ne yaptın?
Yolun girişini de çıkart oradan sen.
Bak anne bak.
Ha yo, ona gerek yokmuş. Tamam, burayı da ayırdık. Şuradan ayırmam lazım.
Bak anne bak.
Dur oğlum, acele etme. Bir dakika, iyice çıkartayım.
Baba. Baba.
Diğerleriyle aynı olsun. Zaten hepsi aynı herhalde.
Baba.
Hı, tamam.
Evet, oturt bakalım köşelerden. Evet, biz bunu böyle kurmaya devam edeceğiz. İnşa edeceğiz. Sonra çok güzel oyunlar oynayacağız.
Kolay gelsin Aras Usta.
Sağ ol.
Başka bir oyunda görüşmek dileğiyle. Hoşça kal.
Bye bye.
Bay bay yap kuzum. Sena. Bay bay.
Kapat. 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 Kapat.
Aras çok yoğun. Tüm dikkati katlı otoparkının üzerinde. İnşa etmekle meşgul. Hoşça kal demeyi unuttu. <laughs>
Ama anne.
Hoşça kalın.
Yapma. Ama.